Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle tarihin en karanlık sayfalarından birini konuşacağız. Tarih 7 Ekim 2025. Ve evet, siz de dün tarihe şahitlik ettiniz. Bu tarihi asla unutmayın. Neden mi? Çünkü bu tarihte Mustafa Kemal Atatürk'ün kanıyla kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde bebekleri babasız bırakan, askerlerimizi haince pusularda şehit eden bebek katili Abdullah Öcalan'a kurucu lider denildi ve hakkında tezahüratlar yapıldı. Kendisinden özgürlük savaşçısı olarak bahsedildi.
Ki sokagan da qadan da dimeşin û xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Umudu kuşanan, özgürlüğe yürüyen, Amed'den, kadim şehirden, Kürdistan'ın dört bir yanından, Türkiye'nin dört bir yanından, özgürlük için, eşitlik için, demokrasi için, Sayın Öcalan'ın özgürlüğü için yürüyen kadınlar, hoş geldiniz.
Kurucu lider kelimesi Apo'ya yönelik ilk defa kurulmuyor. Daha önce de çok kullanıldı ve alıştık. Evet, alıştık dedim ve siz de bunu yadırgamadınız. Çünkü bizi yönetenler bunlara izin vererek halkı alıştırdılar ve sindirdiler. Meclis kürsüsünde bu teröriste methiyeler düzüldü ve ilk kez Kürtçe sloganlar atıldı. Bu bir milletin onuruna atılan en büyük tokat. Bir düşünün, dağlarda, karakollarda, köylerde pusuya yatanlar, masum bebekleri yetim bırakanlar. Bunlar mı kurucu lider? Bunlar mı Cumhuriyet'in temellerini atan kahramanlar? Hayır. Atatürk Çanakkale'de, Sakarya'da emperyalizme karşı direnen bir ulus yarattı. O ulus Türk'ü, Kürt'ü, Laz'ı, Çerkezi ile birdi. Ama bugün terör örgütü PKK'nın uzantıları meclisi bile esir aldı. Mağduriyet diye diye menfaat peşinde koşuyorlar. Sanki şehit kanları onların oy deposu. Arkadaşlar, lütfen yanlış anlamayın. Biz Kürt düşmanı değiliz. Türk ve Kürt kardeştir. Hepimizin Kürt arkadaşı ve çevresi var. Biz bu toprakların evlatlarıyız. Ben her fırsatta söylerim. Birlikte güçlüyüz. Ama bu sözde mağduriyeti suistimal edip bu hainliğe, bu teröriste alan açmak asla. Terörle pazarlık olmaz. Teröristle masaya oturulmaz. Milletin iradesi, vatan sevgisi her şeyin üstündedir. Bu video bir eleştiri, bir uyarı. 7 Ekim 2025'i unutmayın. Gelecek nesillere anlatın. Bu utanç bir dönüm noktası olsun. Teröre karşı dimdik duralım. Birliğimizi koruyalım. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Her yorumu okuyor ve cevaplıyorum. Videoyu ne kadar çok kişi beğenir ve paylaşırsa o kadar çok sesimiz çıkar. 1 Ocak 2025'te, yani bu yılın başında bir karar aldım ve yıl sonuna kadar YouTube'da para kazanmayı açmayı hedefledim. Şu ana kadar 967 abone olduk. 1000 olmam lazım.
Kaldı 33 kişi ve izlenme saatimin de 4000 olması lazım. Ama şu an 2800. Niye her videonun sonunda bunları anlatıyorsun ki diye soranınız olur belki. Anlatayım. Çünkü para kazanma özelliğimiz açılınca kanalın ilk 6 aylık gelirini kız çocuklarının eğitimine bağışlayacağım. Bunu da sosyal medya hesaplarından ve YouTube topluluk sekmesinden sizlerle paylaşacağım. Hedefleri tamamlamamız için kaldı yaklaşık 3 ay. Biz sana nasıl destek olabiliriz diye soracak olursanız da tüm eski ve yeni videoları atlamadan sonuna kadar izleyip ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.